Mor Dağlar Prensesi'nin evi mi acaba burası? Hı?
Hayır, sinirden morarmış bir prensesin evi.
Ha, ben yanlış geldim o zaman. Kaçayım.
En iyisini yaparsın. Ferit!
Melek!
Ya bak vallahi canım sıkkın, ciddiyim. Senin de canını sıkacağım. Boşuna üstüme gelme.
Allah Allah. Ben öyle uzaktan hovarda iyi gün dostu bir gibi mi duruyorum acaba ha? Evet, öyle duruyorum. <laughs> Ama şu anda kendi rızamla buradayım. Anlat bakalım ne oldu?
Yok bir şey.
Nasıl yok? Üstünden yüksek gerilim hattı geçmiş gibi duruyor. Melek, ben sana her şeyimi anlatıyorum ama.
Kaan'la ayrıldık.
Hmm, çok üzüldüm.
Ben de üzüldüm. Ama iyi oldu. Yani bana göre bir değilmiş. Zaten bazı konularda da çok aceleci davranıyordu.
Bak sen. Ha, var böyle insanlar canım, böyle kendini bilmez. Bir sürü çok var. Elini sallasan ellisi. Boş ver.
Ben de fazla uzamadan kurtulayım istiyorum zaten.
Rahatsız mı ediyor?
Yok canım, yok yok. Ya sen çıksana, ben üstümü değiştireceğim, eve gideceğim, yemek yapmam lazım. Çok işim var.
Tabii, tamam.
Ferit.
Hı?
Dışarı.
Bay bay.
Görüşürüz.
Öyle yani.
Senin alaydaki asker değil mi bu?
Hmm, evet Ferit.
Hiç de boş durmuyor bakıyorum.
Ay sana ne be, amma dedikoducusun sen de.
Oo, Melek hemşiremiz Ferit'i kanatları altına almış.
Git işine oradan sen de. Ay, ne alakası var? Arkadaşım o benim.
Ah, keşke benim de böyle bir arkadaşım olsa. Hiç yanımdan ayırmam.
Bir şey diyordun.
Ha, e, şey diyordum. E,
Aklın daldı yine senin.
evet, dağıldı. Oluyor böyle ya. Askerlik yoruyor insanı biraz.
Çok mu yoruyorlar Feride?
Ee, evet.
Merhaba. Konuşabilir miyiz?
Hayır.
Melek, konuşmamız gerekiyor.
Kaan söyledim. İstemiyorum.
Bir dakika konuşmamız gerekiyor ve konuşmamız gereken şeyler var.
Buranın tadı kaçtı. Bence biz çıkalım.
Melek, konuşmamız gerekiyor.
Ne oldu?
Ha, e, yok bir şey.
Kolumu bırakır mısın Kaan?
Konuşmak istiyorum.
Ne oluyor Melek?
Yok bir şey Ferit.
Bıraksana kızın kolunu.
Sen kim buluyorsun ya? Süpermen mi?
İkinci kez söyletme işte, bırak. Gelmek istiyorsa gelir seninle.
Bırakmazsan
O elinin bütün parmaklarını kırarım. Peşinden gideyim deme sakın. Kızdın mı?
Yo.
Ya son zamanlarda üzerime vazife olmayan işlere bulaşıyorum sürekli. Özür dilerim. Gerçekten.
Özür dilenecek bir şey yok. Ayrıca beni korumaya çalıştığın için teşekkür ederim.
Ben kafede bana kızdığını sanmıştım.
Ben sadece kafede rezillik çıkmasını istedim. Ama bunu başlatan da sen değilsin. Sen gelmesen kim bilir nereye varacaktı olay.
Eve gitmeyecek misin?
Hayır. Ev arkadaşlarımdan biri Kaan'ın kuzeni. Ve bu kadar ısrarcı olduğuna göre eve de gelir.
E ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Muzaffer Albay eğer izin verirse misafirhanede kalırım herhalde.
Verir ya, niye vermesin?
Sivil memurlara pek izin vermiyorlar.
Ha. Aslında bir yer var.
Ne yeri?
Dedemin evi var. Boş. İki oda bir salon, bahçe, sobalı ama idare edersin artık. Yeşilköy'de.
Yeşilköy mü? Ferit, orada evler çok pahalı.
Bak ya, zaten dedem kiraya vermiyor orayı. Boş duruyor, <laughs> kiracılarla başı derde girmesin diye. Boş ev. Olur mu? Ne dersin?
Bir şey yapmak zorunda değilsin. Senin suçun değildi.
Suç... Ne alakası var canım? Sana ev bulmaya çalışıyorum. <laughs> Fena mı işte? Gerçi bu saatte olmaz ama yarın arar konuşurum dedemle, tamam?
Tamam.
Burada mı kalacaksın?
Hmm. Nöbetçi subay kim?
Kerim hasta hemen. Söylerim ben ona.
Sağ ol. E, Ferit.
Hı.
Teşekkür ederim.
Hı.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.